SGK uzmanı Özgür Erdursun, Kamu Son Haber'e özel emeklilere seyyanen zammın ne kadar yapılacağını açıkladı. SGK uzmanı Özgür Erdursun, Kamu Son Haber'e özel emeklileri heyecanlandıracak olan seyyanen zam haberini verdi. Milyonlarca emeklinin maaşlarında yeni düzenlemeye gidildi. Fakat, %49,25 oranında emekli aylıklarına yapılan zam 3 milyona yakın 6.700 TL ve altında alan emekli aylıklarını etkilemedi. En düşük emekli aylıkları yapılan ek zam ile birlikte 10.000 TL'de kaldı. En düşük emekli aylığı alan emekliler ise yapılan düzenleme ile hayal kırıklığını yaşadı. Fakat, hükümetin bu düzenlemeyi gerçekleştirmesi de bir umut ışığı emeklilere yaktı. Bu nedenden gündemden hiç düşmeyen seyyanen zam gelebilir mi sorusu sorulmaya başlandı. Birçok uzman isim aldığı kulis bilgilerinde emeklilerin tepkisine göre seyyanen zammın gelebileceği yönünde. Peki seyyanen zam gelebilir mi? Gelirse maaşların üzerine ne kadar etkileyecek? İşte tüm detaylar. SGK uzmanı Özgür Erdursun, Kamu Son Haber'e özel seyyanen zamma ilişkin son detayları paylaştı. Erdursun, 3 milyona yakın emeklinin yapılacak olan düzenlemeden etkilenmediğini belirtirken, emeklinin tepkisinin de büyük olduğunu aktardı. Hükümetin emeklinin tepkisine göre bir seyyanen zam yapacağını belirten Erdursun, seyyanen zam şeklinde aslında yapılabilir, 4000 TL civarında bir zam yapabilirler. Seyyanen zam ile beraber en düşük emekli aylıklarına da bunu yansıtabilirler, dedi. Seyyanen zam, enflasyon kaynaklı gelir kaybının karşılanması ve maaşlar arası makasın büyümemesi amacıyla verilir. Seyyanen zam, tüm çalışanlara eşit zam yapılması olarak bilinir. Kısacası belli bir çalışan grubuna yüzdelik zam değil, eşit zam verilmesidir.